Merhabalar arkadaşlar. Hikmet Gaming TR ile yeni bir Minecraft videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Yanımda Bilal var. Daha demin video çekmiştik. 15 dakikayı geçtiği için yükleyemedik videoyu. O yüzden kusura bakmayın. Video çok güzel olmuştu ama. Keşke sınırsız çekebilseydik. O zaman yüklerdim. Arkadaşlar 15 dakikadan uzun video çekme nasıl oluyor? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani ben de çekmek istiyorum uzun. Bir saat falan.
Ya da 2 saat.
Neyse. Evet, yanımda Bilal var işte. Hoş geldin Bilal.
Hoş bulduk Hikmetcan.
Arkadaşlar benim adım Acımasız Reis. 12'de Kara Korsan. Ben şu an kendime kazma yapacağım. Bizim crafting table nerede?
Kayboldu. Yukarıya bak.
Ha, gördüm gördüm.
Hani nerede?
Benim ismimi bul.
Buldum buldum. Ha.
İkimizi kazma yapacağım. Yaptım. Atıyorum.
At bir demiş. Kazmayı
Ben taş kazacağım. Sen de taş kaz.
taşla ne yapacağız? Taşla ne yapacağız?
Aletler falan yapacağız. Ocak yapacağız.
Sen de tamam, ikimiz taş kazalım o zaman. Odun bende 14 tane kara odun, 4 tane de beyaz odun var.
Tamam, onları çevir. Noktalı yere bas. Şş. 3 nokta var ya.
Evet.
Oraya bas.
Evet.
Bas oraya.
Evet.
Sonra crafting table olana gel.
Evet.
Sonra bunları çevir.
Nasıl?
Üzerine tıkla. Şura şura. Şura şura. Çevir çevir, bas bas bas.
Evet. Evet.
Sonra bunu al. Arkadaşlar Bilal pek bilmez. O yüzden daha iyi. Çünkü daha yeni yükledim. Ama
Evet. Şimdi ne oldu? Çıkayım mı?
evet.
Geliyorum dostum.
Da hep andezit ya. Hep andezit.
Anne dinle.
Keşke andezit olmasa ya.
Anne dinle.
Taşın bir değişiği ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Uhu.
Sen benim... Ne yapıyorsun lan sen? Şşş, aynı yere geldik.
Ben yukarıdan, sen aşağıdan. Hadi ikimiz de farklı yerden.
Ben taş kazmaya başladım şu an.
Ben de.
Sen onlar taş değil ki.
Yani.
Onlar andezit.
Anneciğim başlarım sana. Hani taş? Ha, taş var.
Taş benim kazdığım.
Çok ağır oluyor.
Elinde mi kazıyorsun sen? Kazmayla kazsana.
Ana! Işık yapak bir ya.
İşte kömür bulsak ışık yapacağız ya.
Bu. Ha.
Meşale yok.
Şunlar andı.
Çok karanlık.
Heh. Bak şunlar hep taşmış. Niye almadın?
Alıyorum ben, topluyorum zaten.
Kaç tane oldu sende?
18.
Ben de 10. Çok karanlık, çok yalnızım. Eşşoğlu eşekle giderim. Annem bana öyle demez. Hikmet'le beraber video çekerim. Göremiyorum. Abi.
Çok güzel ya. Altımı ne kızıyorsun?
<laughs> Ben böyle bir deliyim.
31 tane toplayacağım.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Sen 62 tane topla.
Niyeymiş? İkimiz de hadi 40 tane.
Verhu verhu. Ocak yapacağım. Kazma, balta, kılıç ve kürek.
Neredesin oğlum? Işığa doğru geliyorum. Neredesin Hikmet?
Oradayım.
Heh, geldim. Of, merdivene bir türlü çıkamıyorum.
Sana bir teklifim var.
Neymiş? Al taşları sana vereyim mi?
Ver. Sana ben eşya yapayım.
Ah, 30 tane.
Sana eşya yapacağım.
İyi toplamış mıyım?
Toplamışsın.
Biraz da... Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Bir tane chest yapıyorum ben. Onun içine senin eşyalarını koyacağım.
İyi, benim eşyalarımı koy. Koy.
Al senin eşyalarını.
Koy.
Diğer eşyalar da var. Onları alma. Onlar dursun.
Hani benim eşyalar?
Taşlar. Taş kılıç. Al onu.
Taş kılı aldım.
Taş kazma.
Taş kazmayı da aldım.
Taş balta.
Taş baltayı da aldım.
Yanlış aldım.
Aa, taş baltayı unuttum. Şunu koyayım da.
Şunları koy. Şunları. Bunlar niye koyuyor? Musallat oldu.
La bu niye koyulmuyor? Heh.
Taş balta.
Taş balta, taş kürek.
Taş kürek. Kürek ne işe yarıyor bu arada?
Toprakları hızlı kazıyor.
Ha iyi.
Hadi tünel yapak. Nereye yapak?
Benim yok oğlum öyle kötü oluyor.
Suyun altına tünel yapak mı?
Su da geliyor ya.
Suyun üstüne köprü yapak.
Ya yok oğlum tünel dedik ya. Gel benim dediğim yerde bak. Dur şu chestleri yakın olsun. Değil mi?
Sen beni takip et.
Yok oğlum burada yapayım ben.
Elinden niye karıyorsun? Ha, aşağı doğru mu kazacağız?
Yok. Aşağı inemiyorum ki ben. Hı. Hı. Öyle kazacağız. Dörtlü dörtlü. Dur ben kazmaya alayım. Sen o tarafı ben o tarafı.
Kazmayla değil.
Kürek mi?
Kürek.
İyi sen oradan kaz ben de buradan. Dur şu boşlukları doldurayım ki çirkin gözüküyor. Bastın gidiyorsun sen.
Arkadaşlar tünel olacak.
Oğlum bastın gidiyorsun sen.
Bilal dedi ki bana video dışında tünel yapak dedi. De çok karanlık oldu ya.
Sen çıkıp bize şey getir.
Meşale.
Ateş. Yani meşale.
Nasıl?
Chest'ten yapıp.
Kömür var mı da yapayım? Meşale yapak öyle devam edelim ya.
Tamam.
Nasıl ki? Burada kaldık.
Ben geri geri gidiyorum. Anam anam.
Dur ben madene iniyorum şimdi, kömür bulacağım. Sonra meşale yapacağım.
Maden nerede? Maden nerede?
Sakın atlama bak benim olduğum yere.
Hani nerede maden?
Aa kömür. Bekle bekle. Sen hayır atlama atlama. Atlama sakın.
Niye?
İkimiz kalırız burada.
Işığı yaptın mı?
Bekle yapacağım.
Dur bekle orada. Kömürü getir. Kömürü. Kömür ver de yapayım.
Ben yaparım.
Sen neredesin oğlum? Şuradan mı maden?
Sakın atlama.
Atladım. Neredesin oğlum sen? Benim altımda mısın?
Bekle oğlum. Ben geleceğim.
Merhaba arkadaşım.
Lan.
Merhaba.
<laughs> Nasıl geldin lan?
Nerede oğlum kömür? Benim altımdaymışsın. Nerede la kömür?
Kömür aldım ben, topladım.
Başka yok mu? Aa dur şurada var.
Bir tane var.
Ben aldım.
Sen çık, geldiğin yerden geri çık.
Niye?
Ben de buradan çıkacağım.
Anam kapat.
Geldiğin yerden geri çık.
Tamam. İyi giri. Heh.
Bu sefer 15 dakikayı geçmedi.
Oha.
9 dakika şu an.
Merdiven neredesin?
Arkadaşlar o videonun öyle olmasına biz çok üzüldük.
Evet.
10, 20 dakika olmuştu. Biz daha video çekiyoruz, haberimiz yok. Değil mi lan?
Evet. La.
Kaç tane meşalem var ışığın?
Bir tane şeyim var. Kömür.
Kaç tane ışığın var?
Işık ne la? Bak be ışığı.
70.
Kimin?
Elinden 70 tane var ışık.
Aş kömürü. Hadi bana da ışık yap. Zombi var. Alarm. Zombi yüzüyor örümcekle.
Al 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 meşale ışık al.
At.
Aa, örümcek zombi.
Çabuk davranın kızlar.
Lan ne önüme ne geçti?
Artık
Öleceksin, kaç sen, sen kaç.
anne. Ben kaçıyorum.
Ben öldürürüm.
Anne.
Zombi öldürdüm, örümcek de öldü. Hadi gel.
Yer altından çıkamıyorum.
Da Minecraft'ta niye örümcekler niye bu kadar büyük? Normal hayatta kıçımız kadar.
Videoda mıyız?
Evet.
Ha nerede olmuş? Ha bendeymiş. Beni göremiyorum. Sen önden tak, bitince ben takarım. Tamam mı?
Hadi.
Bir kazım var ellerim, ellerimi ballarım. Ben öyle bir şeylerden öyle böyle ballarım.
Biz bugün işte nereye çıkacağız ki?
Ben ne bileyim Hikmetciğim, anam mıyım babam mıyım? Ben bir kazmayı alayım, şöyle şöyle kazayım.
Bir doğru düzgün konuş ya.
Lay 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 lay.
Hem taşta kazmış oluruz.
Bunlar taş mı? He evet. Bir de bunlar taş değil ki. Ben bir Keloğlanım, eşim yok sakarım.
AD1. Ben bir fakir dilenciyim. Sokak sokak gezirim. Benim bir eşeğim var. O da kara kocamdır. İşte karımdır.
Ben bir aşık Keloğlanım.
Yanam döndüm la. Ben bir aşık. Yürü hadi yürü, ne bakıyorsun?
Çekil oradan. Çekil. Git kendi yerine.
Abi git oğlum, ay, ikimiz aynı yerde çalışıyoruz.
Lan yürü git.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun lan?
Lan şuraya git şuraya.
He.
Bura benim yerim.
Arjantin.
Hayır öleceğim öleceğim.
Bana niye vurdun?
Lan kılıçla vurmadım ben sana ya.
Tamam oğlum hiç almıyorum.
Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Video beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Biraz sana da yazıklar olsun ha.
Allah.